Bu maç 3-0 Beşiktaş.
3-0 yani yemin ederim iddia koyuyorum. Bu videoda kanıtı 2000 lira veriyorum. Allah Kur'an çarpsın diyorum bak.
Sen.
I got to my pay. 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 I got to my pay.
Korkunç Okan Rahim belamı.
I just spent the black sheet. I just brought a brand new G and I brought an entity and I.
Hepiniz Türk derbisine hoş geldiniz kardeşim. Karşımdaki gerçek bir Beşiktaş'la, ben ise gerçek bir Galatasaray'la.
Helal
Bu videoda göreceksiniz Galatasaray'ın daha iyi olduğunu kanıtı. Zaten Beşiktaş'ta oyuncu yok muhtemelen amına koyayım. Hadi girelim oyuna.
Sektere git amına.
<laughs> Hiç kimse duymasın, içimde kalmasın.
Beşiktaş bak ben size buradan sözümü veriyorum bunu da. Yani bak size buradan bak hatta şu videonun en başında söylüyorum.
İleri ileri.
Bu maç 3-0 Beşiktaş.
3-0 yani yemin ederim iddia koyuyorum. Bu videoda kanıtı 2000 lira veriyorum. Allah Kur'an çarpsın diyorum bak.
Sen şu adam Rudiger'e benzemiyor mu Allah için?
Bakayım.
Ya.
Evet, aynen.
<laughs> Ben bunu ilk bir şey sevmiştim biliyor musun? Lan dedim Rudiger Beşiktaş'a mı gelmiş? Kur'an çarpsın. Sevinmiştim amına koyayım.
Beşiktaş küçük müdür? Bence küçüktür.
Büyük takım. Beşiktaş büyük takım kanka. Namağlup bitiren.
Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Ya siktir git ne zaman amına koyayım ha.
Oğlum.
O muhtemelen senin baban yoktu o zaman amına koyayım.
Yani arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like ve zaten YouTube'un algoritması like atıp abone olunca öne çıkıyoruz.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya?
Yani normalde istemeyiz.
Harbiden doğru burada. İlk defa doğru konuştu.
Böyle biz böyle bir dilenci falan da değil, dilenci falan değiliz ama algoritma bu olduğundan gereği like atıp abone olmayı unutmayın.
Haydi bismillah. Kardeşlerim yorum atabilirsiniz. Beşiktaş küçük mü büyük mü? Tabii ki de küçük bana göre de. Oy!
Kime göre küçük.
Küçük olduğu belli.
Nope. Helal lan sana Mert. Aptal musun sen?
Topuk musun? Örümcek misin?
<laughs> Verdi pası.
Barış.
Rafa'dan güzel bir pas. Masako gördü içeri.
Nereye ya? Nereye? Oy.
Ulan bir uf. Kenyo.
<laughs> Kenar oyunu.
Kenyo şimdi amına koyayım. Kesti buradan. Vurdu topu. Ah. Yarranı yalarım.
Ay amık.
Memati. Ben usta. Yarranı yalarım.
Polat Amıdar.
Ahmet.
Başta laflan değil hadi kafadan başlar.
Gel gel.
Ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Aa, kim lan bu? Kenyo Mario mu? <laughs>
Ya Beşiktaş'ı ben senden iyi tanıyor olabilir miyim amına koyayım?
Yok oğlum isimleri okuyorum gözlükten dolayı.
Bak.
Aynen amına koyayım. Aynen şuradan pası geldi buradan tık Messi golü Barcelona'ya çaktığı maçı var ya hatırlıyor musun Real
Abi benim kol sıkıntılı.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Madrid?
Barcelona'ya çarpıyor.
Pardon. Barcelona Real Madrid El Clasico maçı Messi'nin son dakikada attığı gol.
O burada kanka, o geride.
Evet şurada attı.
O çizgide.
Ronaldo siktiği gol Messi'nin en iyi olduğu kanıtı.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Amına koyayım çıldırdım. <laughs>
Ya bal bal, bunların hepsi bal.
Aynen öyle. Bir bal.
Frankowski.
Eğer bu bal alana 10 bal bedava. Bunu biliyor musun sen?
Bir bal alana 10 bal mı bedavaydı?
<laughs> Bir bal alana 10 bal bedava.
Bir kavanoz, bir kavanoz.
Heh. Bir kavanoz alana 10 kavanoz bedava. Yaram.
Yanlış yere attım ama. Victor!
Gol değil. Offside.
Ne oldu?
Offside, offside.
Dakikada yok gol değil o.
Oha lan. Osimhen, Salah'ı. Ya Salah'ı senin babanın
Salaye, Salaye, alala.
Of.
Oo, şuradan pas gördüm. Şuradan bir Rafa'dan. Rafa! Rafa! <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Mertens, Frankowski, Mauro Icardi, Frankowski. Frankowski'den Osimhen'e mi? Hayır. Ne oldu orada? Karmaşa yaşandı ve
Karambole geldi orada. Şuradan bir pas gördüm. Kenyo. Şuradan bir Kenyo girdi. Kenyo. Bunu da koy.
Evet, bu da biliyorum yarra. Oy!
<laughs>
Ananı sikim nasıl ya? Nasıl?
Ya siktir git hocam, bedavaya gol amına koyayım. Bedavaya gol ya.
Mert! Oha oğlum ya. O nasıl çıkıyor ya?
Başta laflan değil hadi
Ben şahsen
Ver şunu.
kafadan başlar.
Osimhen!
Motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Osimhen! Osimhen!
hocam bak burada respect yapacağım.
Osimhen!
Çok da önemli, çok da güzel bir pozisyon, bir gol değildi. Bedavaya gol de abi.
Ne?
Of! Rafa kes! Ne oluyor amına koyayım? Rafa gördüm orada seni Rafa.
Başta laflan değil hadi kafadan başlar.
Çekti topu buraya Rafa. Vurdu şuradan Rafa. Amına koyayım. Sırrı var bende. <laughs> Kimse bilmez ama.
Osimhen! Osimhen! Barış Alper gene mi Osimhen?
My spirit tested. I got to my perfect. I got to my perfect.
Bu ne amına koyayım ya? Sikerim böyle oyun ya kardeşim.
Şimdi miyim yarem yarem?
Bu oyun bozuk.
Aynen kardeşim aynen.
FIFA oynayan arkadaşlarım.
Konami! <laughs> Bu oyunu saçmalı, uzatma yok, adam akıllı plas atamıyorsun.
Konami. Ya Çinliler yapmamış mı bu oyunu zaten kanka?
Hayır ya.
Hocam bu Konami Çinlerin değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Konami evet şimdi.
Çinlerin değil mi işte?
Veya hayır, Japon olması lazım.
İkisi de aynı bana göre.
Hayır. <laughs>
<laughs> İkisi de birbirine benziyor abi. Mesela bana göre Çinlilerle Japonların karıştırmaması lazım. Türklerin Kürtleri gibi.
Ya, yok. Dönü.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşım Kürt bir vatandaş olacak. Ben de normal bir vatandaş oynayacağım. <laughs> Biliyor musun onu?
Oy! Oy!
Hocam.
Oy! Amına koyayım. Amına koyayım metrik. Amına koyayım yerim.
Kanka burada Mert Günok.
Amına koyayım yeri seni gideri geri.
Mertens'ten bir korner vuruşu.
Barış Alper. Barış Alper'den.
Kenyo kafayı vurdu. Rafa'ya geçti. Rafa dedi ki siktir gidin lan dedi buradan. Lan benim.
Osimhen! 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 Hat-trick! Hat-trick! Osimhen! Baba tek başına yutuyor bak bak.
Sakin. Rahat ol. Sen.
Amına kodum golü geçme artık, geçme.
Amına koy.
Senin kafanı sikeyim.
O top oradan geçirip gel bana gidiyor.
Davinson, Torreira, Mauro Icardi, Barış Alper, Barış Alper, Barış.
Geçti tamam güzel. Dön şuraya sen şuraya dön çok güzel. Bak şuradan Rafa'yı gördüm. Kaçtı. Seni şuradan gördüm mü? Seni şuradan gördüm. Bir dakika.
Aha Rafa'ya gel. Gel gel gel. Çekti şuradan.
Yok he. Oy Mauro Icardi.
Şuradan bir
Icardi.
Nope.
Sektere git.
Ya nasıl ya?
Şuradan bir pas. Şuradan bir dönüş.
Hayır.
Adıma sıçtım. <laughs> İşte altıma sıçtım. Buradan seni gördüm Rafa. Rafa da!
O Günay amına koyayım Günay.
Tayfa! Ne oluyor? Beşiktaş gerekirse.
Hiç kimse duymasın. İçinde sen varsın. Rafa Rejma.
Rafa Rejme kardeşim.
Şu Rafa bizde olsa var ya amına koymuştuk ligin ya. Bırak ligin, Şampiyonlar Ligi'ni bile amına koymuştuk.
Kardeşim bir şey söyleyeyim mi?
Küçük takımda ne işi var kardeşim böyle oyuncuların ya?
Siktir gidin kardeşim. Şimdi şuradan.
Bundan sonra İstanbul'un sefiri Galatasaray'dır. Biat edeceksiniz lan.
Biat et. Bekle şimdi sana var ya. Böyle Beşiktaş'ın yarrağı var ya.
Barış Alper. Barış Alper'den muazzam bir pas Mauro.
Yanında elimizde cigara.
Mauro. Ah.
Götünü keserler senin iki şişe biraya.
Mertens.
Yıl dönsün baba dünya dönsün. Gökler ölsün bir bir.
Amına kodumun oyunu bozuyor.
C C C C. Yok onun annesi.
Törenin babası mı öldü?
Svensson.
Rafa.
Cuesta. Mertens. Salahi. Osi. Mauro Icardi. Oha. Aa! Yanlışlıkla şey yaptım. Ver şunu.
Çok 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 kilitlendim bekle.
Yapma.
Koydu şuradan Ciro'yu beni amına koyuyor.
I got some I got some
Yapmayın yerim. Sikerim amına koyarım lan. 4-2 ama şu an dakika daha 60.
Golü geçme.
Bak. Pasın temizliğine baksana bak bak. Allah için.
Ya ne temiz amına koyayım. Benim oyuncumun orada ne işi var ya?
Bak bak. Sink sink. Bir koydu şuradan.
Bak. <laughs> Ya abi.
<laughs> Geleceğe yatırım amına koyayım. 4-2. Maç çevirecek arkadaşlar, rahat olun.
Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Maç dönsün Allah çarpsın var ya 1500 lira vereceğim.
Ben Beşiktaş'ın namusunu kurtaracağım. Beşiktaş'ın namusunu.
Yapma kanka.
Amına koyayım.
Oy! O neydi? O neydi? O neydi?
Ya bedava atak gitti ya. Bedava atak gitti ya. Amına koyayım böyle şey.
Ya ananı sikeyim.
Böyle oyunun da amına koyayım ben.
Ver şunu ya. Oha abicim ya.
Tamam güzel. Gördüm seni Ciro.
Ben de seni gördüm ama. <laughs> Oy.
<laughs> Amına koyayım.
Masuaku.
Amına koyayım.
Ver şuradan amına koyayım sen kay buradan.
Ay amına.
Şöyle bir pas. Şuradan oturmamasını gördüm. Ya siktir git amına koyayım kardeşim, bu ne ya? Bana mı götünü sikeyim senin burada yapacağın oyunu da sikeyim amına koyayım ya. Bu nasıl bir oyun amına koyayım kanka?
Frankowski. Mauro Icardi. Icardi'den Torreira. Torreira'dan Salah'e. Muazzam bir ara pası. Osi'yi gördük. Osi. Amına koyayım, Osi dışında herkesi gördük.
Arkadaşlar burada Rafa Silva'nın bende bir hikayesi var. Söylemeyeceğim. Burada o özel. Eğer 60 like gelirse söyleyeceğim. Bu çok farklı o.
Söyle. Hadi benim için söyle.
O şu an devle sır devle
Benim
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
60 like 60 like 60 like'da herkes bu tüm dünya bunu öğrenecek.
için söyle. Benim için söyle. Mertens. Osimhen. Oy! Oy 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 oy. Hop! Hop! Ananı sikimsin.
Kardeş.
Kana.
Run.
O oyuncunun orada ne işi var amına koyayım?
Hayır.
Nereden geliyor?
Kaleciyle sohbet ediyor göt. Arkadaşlar şikenin olduğu kanatı işte. Galatasaray şike. Ha pardon arkadaşlar, kendi videolarımızı bir daha yutuyoruz.
<laughs> Oy!
İşimiz yok.
O ne la?
Onu amına koyayım.
O ne la?
Necip Uysal sen dünyanın en iyi stoperisin kardeşim.
O ne la?
Uf, Necip Uysal. Hayatı gör, hayatı bilirsin. Ya içindekilerini gör. Dışarı yaşayan
Yok olmanın eşiğinde kayıp bir gezegen, geleceğin ortasında kayıp bir
kötüleri gör.
Osimhen hayır. Bir daha Salah'ı.
Ben buradan Selim'e sesleniyorum. Abi iyi
Bir daha.
Yani offside, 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 oğlum siktir git amına koyayım böyle şey.
Bir daha. Ne oldu kanka, penaltı?
Ama istiyor hip hop, şeytan bile istiyor imza, yardanlıma zincir o imza, bildim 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 bildim.
Siktir git siktir.
Ver pası yarram artık. Oh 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 oh.
Sara. Ay amına koyayım Salih.
Ver pası.
Götünü keserler senin iki şişe bir aya.
Ebelik amı.
Dönsün baba dünya dönsün, gökler ölsün, birbirini gömsün. Konuşuruz lafa biz.
Golü çok güzel değil mi bize?
Oğlum o bomboş orta ya bak.
Bak bir koydu şuradan direkten pat tam 90-90. Asya Üzgün. 4-3.
Hay ananın.
Beşiktaş daha bitmedi diyor.
Ya balını yiyeyim senin ya. Yapmaz.
Beşiktaş küçük takım olabilir ama.
Oyuncun ölmüş amına koyayım.
Evet. Çıktım sanki amına koyayım.
Sara. Yapma ya. Yapma, ayağını götüne sokayım senin. Oha!
Hocam hocam ha.
Nasıl ya? Heh?
Nasıl amına koyayım kanka? O neydi öyle amına koyayım ya?
Şalaye. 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 Osimhen öldü kanka, koşmuyor adam artık. İçeriye. Alvaro. Alvaro Hırto.
Bir tane tamam. Ne dedim ben az önce burada amına koyayım? Hiç bit.
Hay
Tamam.
amına koyayım.
Tamam. Güzel. Sakin oynayın oğlum. Sakin oynayın. Sakin. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Çok iyi.
Yapma hocam.
Şöyle geri pas oturalım sana. Sen şuradan kaçtın. Seni gördüm öyle. Lütfen bırak lan. Hocam. Bitirme.
<laughs> Bitir hocam.
<laughs> Bitirmeyin. Hocam bitirmeyin. Çekti. Bucino. Vur.
Unutma böyle kolay mı sandın?
Skor ne?
Beşiktaş'ın namusunu kurtaracağız arkadaşlar. Rahat olun.
Nerede? Nereye kurtarıyorsun oğlum ya?
Yok kurtarmazsa sikecek yoksa herkes beni. Vurdu kafayı.
Amına koyayım.
Senin anayın amına koyarım. Orospu çocuğu seni piç.
Ananı çekeyim. Son anda çıkardı gene Immobile burada mı? Allah içeri girin. Hepiniz içeri girin. Hepiniz. Herkes içeri girsin hocam. Herkes.
Hadi lan. Hadi lan. Vur şuradan kafayı. Ciro.
Oy.
Ciro yapma amına koyayım.
Hiç kimse duymasın. İçimde sen varsın.
Hocam bir kere şurada bir hata var. Şunu bir kabullenelim, tamam mı?
<laughs>
Konami'nin yaptığı oyun bok gibi pardon. Mobil.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ağlama ya, kaybettin ağlama.
Bak mesela.
Beşiktaş'ın küçük olduğunu gördünüz kardeşlerim. Bu maç fazla oynamadım bile. Hayır dedim hani bir ufaktan alttan bir yardım edeyim. Ben sonuçta küçük takımdır yani, ayıp olmasın şey olmasın diye.
Ama bu maçın.
Bu videoyu beğenmeyi unutmuyoruz kardeşlerim. Allah'a emanet.
Bye bye.